10. soruya bakalım. Kare şeklindeki bir arsanın alanı en az 144 metrekare, en fazla 400 metrekareymiş. Dolayısıyla karenin alanı A kare olduğu için 144 küçük eşittir A kare küçük eşittir 400 olur. Kare kökünü alırsak 12 ile A 20 arasında olur. Şimdi çevresine bir sıra çit ile çevrilecekmiş. Çevresi 4A'dır. Demek ki 4A 48 ile 80 arasındadır. Çitlerin 1 metresinin fiyatı en az 5 lira, en çok da 8 lira olduğundan şunu 5 ile çarparız. Bunu da 8 ile çarparsak maliyeti 240 ile 640 arasında buluruz. X'in bulunduğu en geniş aralık 240 kapalı 640 kapalı olur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.